Fatma Erdem bu videoda her şeyi itiraf etti. Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan olayıyla ilgili yeni bir gelişme var. Arkadaşlar, Fatma Erdem her şeyi itiraf etti. Tam yurt dışına çıkacakken havaalanında yakalanan Fatma Erdem, Didem Arslan her şeyi bir bir itiraf ettirdi ve Şükür Türkan'ı o gün oraya sevgilisiyle beraber gömdüğünü söyleyecek miydi? İşte bu Didem Arslan'ın en önemli işlerinden bir tanesiydi ve Mustafa Erdem sürekli Fatma Erdem'i suçluyor ve Fatma Erdem kızımızı kaybetti diyordu. Fatma Erdem ise sürekli Mustafa Erdem'e kızı kahveye bıraktığını ve oradan da eve getirmediğini söyledi. Hatta hamile olduğunda çok iyi biliyordu.